OMEGA Yayınları tarafından Türkçe'ye çevrilen Tarot'un Bilgeliği kitabından notlar çıkarmaya devam ediyorum. Her ne kadar Alejandro Tarot'u yorumlarken iç sesimize ve gözlerimize güvenmemiz gerektiğini söylese de kartların içindeki sembollerin bir anlamı ve bir hikayesi var. Bu bölümün konusu Marsilya Tarot kartlarının numerolojisi. Konu mankenimiz çılgın kartı. Sıfır rakamıyla temsil edilmekle birlikte Büyük Arkana serisinde üzerinde rakam yazmayan tek karttır kendisi. İnsanın çıplaklığı üzerinden okunabilecek sembol dili yok diyebiliriz. Organları ve uzuvları sembol kapsamında almazsak. İnsan ne zaman giyinmeye ve üzerine aksesuarlar eklemeye başlar, o zaman insan taşıdıklarıyla çevresine sembol dili üzerinden mesajlar vermeye de başlar. Nasıl bir insan olduğundan, nasıl bir fikri önemsediğine kadar. Bu noktada kitaba dönüyorum. Bütünü anlamadan parçaları inceleyemeyiz diyor 35. sayfasında Alejandro Jodorowsky ve devam ediyor. Kişi bütünü bilirse parçalarının her biri öteki tüm kartlarla olan bağını ortaya çıkartarak bütünsel anlamını kazanır. Gözlerimizin bize aktardığı görüler farkındalık seviyemize göre değişiklik gösterir. Bunu görüp göremeyeceğimiz detayları gözlemlemeye ve bunlar arasında yeni bağlar kurmaya vereceğimiz dikkate bağlı. Çok güzel. Sonra demiş ki tarot arkanaların birliğidir ve bunu bir orkestraya benzetmiş. O cümlesini anladığım şekilde yorumlayayım. Her bir enstrümanın kendine has bir sesi vardır. Ama her bir enstrüman eşlik ettiği diğer enstrümanlarla birlikte çalındığında olduğundan daha büyük bir esere imza atar. Sonra devam etmiş aynı sayfada. Tarotu egzotik falcıların olası geleceği kurcaladığı kristal küre gibi bir araç yapmaktansa onu psikanalizin yeni bir şekline, tarotolojiye hizmet etmek için kullanmalıydım demiş yazar aynı sayfada. Bu satırlar bana yazarın Psikobüyü kitabını hatırlattı. Sayfa 37'de tarotun kendine has numerolojisinden bahseder. Ara ara tarotun numerolojisinin bildiğimiz diğer sistemlerdeki numerolojiye benzemediğinin altını çizer. Eğer der, çılgın kartına mutlak başlangıç rolünü ve dünya kartına da mutlak son rolünü vereceksem rakamsız kartları dışarıda tutarak geriye 6 adet 10 kartlı seri kalır der. Rakamsız kartlar kimlerdi? Uşaklar, kraliçeler, krallar ve şövalyeler. Sonra demiş ki birden 10'a kadar kılıç takımı, birden 10'a kadar kupa takımı, birden 10'a kadar tılsım takımı, birden 10'a kadar değnek takımı. Büyük arkana kartlarında da birinci sihirbaz kartından 10 numaralı talih çarkına kadar ilk onlu takım, 11 numaralı güç kartından 20 numaralı çağrı kartına ikinci onlu takım.
Yazar numaraların cinsiyet üzerinden değil, etkin ve edilgenlik üzerinden tanımlanmasından yana. Çift sayıları edilgen, tek sayıları etkenliğe bağdaştırdığını söyleyerek devam etmiş sayfa 38'de. Bir kadın etken ve bir erkek edilgen olabilir demiş. Aynı sayfada demiş ki bir sembol aynı insan bedeni gibi bir bütündür. İnsan bedeninin iki bacak, iki kol, bir kafa, karaciğer vesaire toplamlardan oluştuğunu iddia etmek saçma olduğu gibi tarotta da her 10 rakamı öteki rakamların toplamı olarak düşünmek de aynı şekilde absürt olacaktır demiş. Tarot'un mesajını anlamak için tüm bu sayıları her birini kendi özel karakteri olan birer birey olarak kabul etmemiz gerekir diyerek de tamamlamış cümlesini. 44. sayfada tarotun artarak ilerlediğinden bahsetmiş. 4, 9, 14 ve 19 rakamları bildiğimiz tarzda Roma rakamı olarak ifade edilmiyor şeklinde bir yazısı var. Sayfa 61'de numerolojinin dikdörtgen şekli dediği bir bölüm var. Kartlar bir dikdörtgen şeklinde olduğu için bunları tam ortadan ikiye böldüğünde sol tarafa edilgenlik, sağ tarafa etkenlik diyor. Sol taraf dişil, sağ taraf eril ve sol batıyı, sağda doğuyu gösteriyor. Bunun üzerinden bu kartı, yani dikdörtgeni ikiye katlıyor ki iki tane kareden oluşur aslında bu bölüm diyor. Üst kısım bu sefer gökyüzü ve alt kısımda yeryüzü olarak ifade ediliyor. Yatay ve dikey olarak böldüğü bu dikdörtgen formu daha sonra kendi içinde tekrar 8 parçaya küçük kareler şeklinde bölüyor. Bir rakamı katlanıp ortaya çıkan ilk kare formu. 2 numaralı sayının sol alttan başlayarak işte 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar sağ üst köşeye kadar devam ettiğini söylüyor. 10'da artık katlanmış kartın bütün hali. 2'ye katladığımız bölümü 6, 7, 4, 5 hattından 2'ye kestiğimizde de bu 6, 7, 4, 5 hattının da insan bölümü olduğunu söylüyor. Sayfa 64'te birinci seviyeden 10. seviyeye kadar gösterdiği bir bölüm var. 1. Potansiyel tohum başlangıç. 2. Kişinin harekete geçmek için gücünü, arzularını ve hislerini bir araya getirdiği seviye. 3. Yaratıcılığın infilak ederek patladığı seviye. 4. Maddi dünyanın egemenliği, fikirlerin netleşmesi, duygusal sakinlik. 5. Durağan dengeyi bozan bir fikrin ortaya atılması. 6. Kişi neyi seviyorsa onu yapmaya cesaret eder. 7. Ayakları yere basan faaliyetlere dönüşüm. 8. Mükemmel enerji birikimi, kalbin dolması, aklın boşalması. 9. Tam mükemmelliğin mümkün olması. 10. Bütünlüğe ulaşılan yer ve yeni döngünün oluşması için bir başlangıç. 10 seviyenin dinamikleri diye bir bölümü var 65. sayfada.
Numerolojinin her seviyesi bir sonrakine evrilir demiş. Dizilen çiftler ya evrimi azdan çoğa doğru, ya bir mücadeleyi etken edilgen ya da durgunluğu çoktan aza temsil eder demiş. Böyle.